Ey Rasim Ozan, nam-ı diğer ROK. Bir zamanlar masum, şimdi hain karnı tok. Hikayen başlasın, görsün millet kalbin bombok. Nereden başlasam sende hikâye çok. Trol Rasim, senin zübükten ne farkın var? Sen şaklabanlık yaparken Hagehan'ı götürüyorlar. Sen kazandığın paraya bak, ceplerin hep dolar. Bizim orda senin gibilerine godoş diyorlar. ROK ağla, sen ağla, gözyaşın sel olsun. Fener'e düşmanlık ettin, tam bir puştsun. Ahını aldıkların sana arkadan vursun. Dönekliğin bedeli, nasıl ölecen herkes görsün.
Siyaset senin oyun, kelimeler silahın, ama gerçek bir tarafın yok, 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 yok. Halkın yarısı koyun, sen TV-lerde soyun. Ger-çek yüzün de-ğil, karakterin yok, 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 yok.
Bukalemun gibi her an başka bir ton. Ergenekon, Balyoz, operasyon. Ulan Rasim nasıl uyuyon? O Rasim Ozan adam mıdır? İktidarın soytarısı ve bir yalancıdır. Ey gidi Rasim Ozan, sen bitmişsin. İyi Melih Gökçek'le işi pişirmişsin. Akladığınız paralar dokuz figürü aşkın. Sizinle yol yürüyenlerin hepsi şaşkın.
Salla hadi bakalım o nazlı kalçayı, göster memeni, at tak taklayı. Yok Rasim, bu böyle olmaz. Bu yaptıklarınız elbet yanınıza kalmaz.
Ahiret günü gelir, zebani size acımaz. ROK ağla, sen ağla, gözyaşın sel olsun. Fener'e düşmanlık ettin, tam bir puştsun. Ahını aldıkların sana arkadan vursun. Dönekliğin bedeli, nasıl ölecen herkes görsün.